Bekleyin. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle birlikte kardeşimin maçını çekeceğim. Bakın bu Ege. Ege ile Çağlar takım.
Taşıma.
Çağlar'la Ege. Aynı takımda. Zıplayın bakayım ikiniz de. Neyse boş ver. Mustafa ile de tipe bak. Salim. Aynı takımda.
Merhaba arkadaşlar. Bu arada abone, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın.
Seni yerim ben.
Hadi.
Tamam Salim, anladık. Kanala abone olun diyor arkadaşlar. Bu lömperce konuşuyor.
Salim hadi ya.
Evet hadi taş kağıt makas yapın. Topun kimden başlıyor?
Taş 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 taş.
bir sıfır Mustafa yeniyor. bir bir yaptı Çağlar. Gene Mustafa aldı. Gene iki iki. Ve Mustafa Gil başlıyor.
Allah.
Evet, Mustafa Gil başlıyor.
Ama zaten yenemedi ben bunu. Ne biçim?
Şimdi Mustafa. Mustafa güzel çalım, şimdi Çağlar. Ters bir vuruş. Ege şimdi elini aldı. Ege kaleci. Şimdi Çağlar. Çağlar'la Mustafa karşı karşıya. Çağlar'da değişik hareketler. Çağlar. Çağlar Erik Dalı oynuyor resmen. Çağlar şimdi. Çağlar geri döndü kalecisi Ege. Mustafa vurdu gol! Mustafa vurdu gol! M S takımı bir sıfır önde. M S takımı bir sıfır önde.
Oley.
Kaptan Mustafa atıyor golü. Ne yapıyorsun lan?
Aslan. Komi.
Sen hangi takımı tutuyorsun?
Komi.
Gomis o. <laughs> Hey, maça devam. Şimdi Çağlar. Çağlar ilerliyor.
Zaten yaptıracağım. Efe abi çekil yoksa yapamayacağım.
Mustafa'dan laflar. Şimdi Çağlar.
Bok yapacakmış. Sen anca bok yap.
Uuu, Çağlar'dan mükemmel bir hareket geldi. Mükemmel bir laf geldi. Şimdi Çağlar. Çağlar. Mustafa'yı geçemedi hala. Kaldırma vurdu. Ege. Ege elini aldı. Ege şimdi Çağlar'a pas verdi. Çağlar. Çağlar şimdi gidiyor. Çağlar Mustafa. Şimdi Mustafa. Mustafa aldı topu sayın seyirciler. Mustafa. Mustafa ile Çağlar.
Abi gel.
İkili mücadeleye girdi.
Lan biz.
Tekrar Ege. Bir sıfır.
Arkadaşlar bu bildiğiniz mahalle maçı. Bu bildiğiniz mahalle maçı.
Aferin sana.
Maçı. Anladı anladı.
Şimdi Çağlar. Çağlar şimdi. Çağlar. Çağlar güzel geçti. Ama top arabanın altına gitti. Derken Çağlar iki dakikada alıverdi topu. Şimdi Çağlar. Mustafa. Mustafa ile Çağlar değişik hareketler yaşıyor. Mustafa şimdi Salim'e pas, kalecisine pas verdi. Salim.
Salim ve Mustafa paslaştı şimdi. Mustafa. Mustafa Çağlar'a güzel bir çalım denedi ama Çağlar şimdi vurursa gol olacak ama Mustafa izin vermiyor. Şimdi karşı atak şansı seyirciler. Mustafa gidiyor. Mustafa gidiyor ama Ege. Ege mükemmel reflekslerini gösteriyor bize. Şimdi Çağlar. İşte Mustafa'nın üzüntüsü. Çağlar şimdi.
Oy.
Çağlar. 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 Çağlar mükemmel geçti rakibini. Çağlar vurdu. Gol! Hayır direkt. Direkt. Ege ve Ege ve Çağlar'ın bulduğu ilk önemli pozisyon. Hayır direkt Ege. Eğer hakeme itiraz edersen oyundan atılırsın. Ve gol! Çağlar atıyor.
Çek lan. Peynir kafalar yedik sizi yedik.
bir sıfır.
Biz mi?
Ay bir bir. Pardon. <laughs> Maçta beraberlik var sayın seyirciler. Dakika dört. Birazdan ilk yarı bitecek.
Eşalcıya pas atmak yok.
Var Mustafa. Gerçek maçta da var.
Ger- gerçek maçta da öyle. Evet var canım oyunda da.
Şimdi Çağlar. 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 Çağlar geçti rakibini. Çağlar. Çağlar şimdi. Çağlar. Çağlar sıkıştı ağaca. Kalesi, kalecisine döndü Ege.
Lan lan! Buzcuk. Bir de bana.
Hey sakın kavga etmeyin ha. Kavga etmeyin ceza yersiniz. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı bitiyor.
İyi bir beraber gelelim.
Takımlar dinlenin bakalım. O sırada biz de reklam yapalım.
Valla. Gel biz de reklam yapalım.
Reklam, reklam, reklam.
İnecek.
Reklam, reklam, reklam. Reklam, reklam, reklam.
İnecek.
Çağlar, Salim, Mustafa, Ege. Çağlar, Çağlar, Salim, Mustafa, Ege. Reklamlar bitmek üzere. Çağlar, Salim, Mustafa, Ege. Çağlar, Salim, Mustafa, Ege. Şimdi gece su için.
O sana somebody, sana somebody.
Ben Şşş, sus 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 sus. Telif yiyeceğiz, telif yiyeceğiz.
Hadi.
Hadi gidin su için.
Hucu.
Gidin su için.
Ben benim lan. İki, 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 iki. Hadi gel.
Su kavgası yapıyorlar şu an arkadaşlar. <laughs> Ben de top sektiririm biraz. Gel bakayım top. bir, iki, üç, üç. Allah! Arkadaşlar benim gerçek rekorum yüz dokuz. İnanın. Lütfen inanın. yüz dokuz sektiriyorum normalde. Ama bu kamyon topu olduğu için sektiremiyorum. Futbol topuyla sektiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çok değişik hareketler benden. İşte oyuncular su içiyor sayın seyirciler. Hadi mola bitti. Mola bitti, hadi ikinci yarı başlayacak.
Ben biraz çıkıyorum. Ben oyuncuyum.
Kale değişikliği Salim. Kale değişikliği, siz buradasınız.
Evet sana ben oyuncuyum.
Tamam, bu kez de Salim'le Ege oyuncu. Çağlar kale değişikliği, oraya geç. Burası sizin kaleniz, tamam mı?
Ortadan başlıyor değil mi?
Aynen. Mustafa topu ver, Ege gel başlıyor.
Ben Salim.
Al Ege.
Öyle aldı.
Ben verdiğim için şimdi başlayacak ve başla. Ege şimdi. Ve başlar başlamaz top arabanın altına gitti. Çağlar, Salim, Mustafa, Ege.
Çağlar, Salim, Ege, kafana başlayacağım.
Şimdi Salim.
Hoppa gel.
Salim. Salim'den şık hareketler.
Ege hadi bak. Ben oynuyor.
Salim çıkardı topu.
Sen çok yakınlasın.
Ege Ege defans yapıyor ve top direkten direkten kaleci Egemen'e gidiyor. İşte Salim'in üzüntüsü. Şimdi Ege geliyor. Ege.
Ege hadi bir şut çek gol olur.
Ege. Ege uzaktan vurdu. Kaleci Mustafa son anda kurtardı. İşte Ege'nin üzüntüsü.
Ege oynuyor lan. Ege.
Ege'nin lakabı Antoine.
Ben Griezmann'ım arkadaşlar. Arkadaşlar. Lan.
Şimdi Salim güzel geçti rakibini, uzaktan denedi ama çok kötü bir şut.
Uzaktan asla.
Haydi haydi. Hadi devam hadi. Lan oğlum hadi.
Al al. Maç bitiyor arkadaşlar. Hadi hadi.
Maçta artık son iki dakika sayın seyirciler. Ege şimdi.
Ya abi.
Salim ne lan?
Dakikada bitiyor. Hadi Ege Geliyor. Allah kazandı.
Bir birlik beraberlik söz konusu. Şimdi Salim vurdu, gol! Salim! iki bir yapıyor M S takımı.
Ege!
Ege! Ege! Kırmızı kart gösteririm ha sana.
Ege!
Kavga etme. Kırmızı kart gösteririm. Çağlar. Çağlar kart gösteririm ha.
Penaltı olsa bile bize.
Hadi başlayın. Çağlar şimdi Ege'ye pasını verdi. Artık son bir dakika sayın seyirciler maçta. Salim uzaktan vurdu kaleci Egemen Çağlar'ın üstüne.
Ege bak ben geçtim ayakkabıyı.
Hayır. Video biter.
Ege yakala.
Artık maçta son saniyeler sayın seyirciler. M S takımı önde. E Ç takımı ne yapacak? Hiçbir fikrimiz yok.
Ya öyle atılır mı?
Ve top altına gitti arabanın. Salim çıkaracak topu. Salim. Evet, Salim çıkardı topu. Şimdi Salim. Salim Ege'yi mükemmel geçti. Salim şimdi. Salim arabanın arkasına gitti. Ne yapacağını bilmiyor. Salim. Salim vurdu kaleci Çağlar'ın üstüne. Çabuk Çağlar. Artık son dakikalar hadi.
Hadi hadi.
Şimdi Ege.
Ege koş koş yavaşlama.
Ege. Ege Salim'i geçemiyor. Şimdi Salim vurursa gol Salim. Salim. Kaleci, kaleci Egemen son anda kurtardı. Hadi hadi çabuk. Son saniyeler artık. Şimdi Ege.
Ege sen de çalımla.
Ege geçemiyor. Şimdi Salim vurdu. Kaleci Egemen kurtardı ve gol! Salim manyak bir gol atıyor. Ve bu gol maçın sonucunu belirliyor. Bu gol maçın sonucunu belirliyor. Kazanan takım M S takımı. Salim maçın adamı oldun. Ne düşünüyorsun Salim? Maçın adamı oldun.
Hiçbir şey dokunma.
Efendim?
Ne?
Maçın adamı oldun. Ne düşünüyorsun?
Ben bir şey demek istiyorum.
Ee, bir dakika.
Arkadaşlar bu bir manyak bir video.
M S takımı kazandı arkadaşlar.
<laughs> Manyak video.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Evet. Ege ile Çağlar nerede? Evet, buradalar. Egemen.
Egemen, üzülme. Yarın gene maçınız olacak, tamam mı?
Yarın mı? Biraz daha oynayacağız oğlum.
Ya biliyorum.
Bunları yenmeden maçı bırakmam.
Yani yarın başka bir video çekeceğim, anladın mı?
Yine maç yapalım bence.
Aynen.
Bunları yenmeden maçı bırakmam.
Üzülmeyin, tamam mı? Yarın gene maç yaparsınız ve onları yenebilirsiniz, tamam mı? Ege nerede? Ege ayakkabı giymeye mi gitti? Tamam hadi arkadaşlar bu... Gelin bakayım, gelin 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 gelin. Salim sen de gel. Gelin. Gelin ana. Ana.
Ege.
Videoyu bitirmedik değil mi? Heh.
Manyak video.
Bugünkü videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.